Evet arkadaşlar, me- mekan değişikliğiyle bugün yine sizlerle beraberiz. Aracımızı da değiştirdik. Dün İbrahim'in arabasını yaptık. Bugün de e, G T I'yi yapıyoruz. Kaan Ustam başladı yapmaya. Nasıl gidiyor ustam?
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben elli beş yaşındayım.
E, aracımız doksan altı model olup e, iki sıfır on altı valve G T I'dır. E, tek kapı sunrooflu bir araçtır. E, şu an önden görüyorsunuz ve panjurumuz eksik. G T I panjurumuz. Farlarımız Moretto. E, içi Highline dedikleri koltuk ısıtmalı deri döşeme olan on hoparlör opsiyonuyla gelmekte. Ekstra olarak dijital klima, yani bunlarda klimatronik olarak adlandırdığımız, e, klima sistemi var. Ekstra G T I ile gelen işte, e, beş bijon, dört disk, ondan sonra yol bilgisayarı, e, Hella Magic Color Blue stoplarımız var. E, çift yönlü cam sunroofumuz var. Şimdi diyeceğiniz çift yönlü cam sunroof diyor. Golf üçlerin hepsi çift yönlü cam elektrikli diyeceğiniz. Ben hani Golf üçü bilmeyenler için o şekilde söyledim.
Hayalini kurduğumuz bir arabaydı. Yıllardır biliyorsunuz. Son nokta diye düşünüyorum. Emeklerinden dolayı. kırk oldu herhalde. Aynen, Volkswagen olarak kırk oldu. Bu da jübile olarak
V V T ne zaman geliyor?
V V T'de eli kulağında kardeşim. En kısa zamanda yazın sonunda burada inşallah bineceğiz ona da.
Peki Mehmetciğim, sana bir sorum var. E, T M G'yi özlüyor musun?
Tabii abicim.
İşte o soru. Ee, biraz bahsedeyim isterseniz. Kalbim neredeydi onu bile bulamadım. <laughs> iki sıfır on altı valve A B F, yani bunun makinası vardı üzerinde. Ee, harici standalone beyin, e, dört iki bir headers, düz boru Varex, e, mini hafif jantlarımız, içi sökük kullandığımız sunroof kupe, Golf iki, frene basınca hızlanan, gaza basınca iyice hızlanan. Yırtık uçurtma mı dersin artık, ne dersin? Ee, yırtık uçurtma.
Ne deriz?
<laughs> Ee, sapan, kefen, her şeyi sayabilirsin.
Yırtık uçurtma. Güzel. Tabii beyaz olmasıyla kefen lakabında adlandırmak güzel.
Evet. Kefen olarak da çünkü e, çok ölümden döndük o arabayı o hale getirene kadar. E, her bindiğimde beş kesici yapmadan eve dönmezdim.
Mehmet, geçen sene Vagfest'te e, yeteri kadar düşman edinmiştin.
Evet, biraz kulak zarı patlattığımız doğrudur.
Bu seneki planlar Vento'yla mı?
E, bu sene bir planım yoktu ama e, Kaan kardeşim e, sağ olsun benim için gitti, e, aracına bir sekiz T swapladı. E, gitti bir sekiz T swapladı, yetmiyormuş gibi harici beyin tesisat yaptırdı. E, dedi ki kardeşim e, Vagfest'te anahtar sende. Yani yine bir içinden geçebiliriz.
Neyi?
İnşallah kovulmayız bu sefer Vagfest.
Yani kovmazlar herhalde. Yine üç yüz dört yüz kilometre yol geliyoruz.
E, bu sefer yani az kalsın kovacaklardı geçen sene ama e, iyi sabrettiler biraz. Çünkü duy-, ben duymuyordum. Belki de kovdular.
Olabilir. Makul bir düşünce.
<laughs> Yani videolarda sadece benim arabanın sesi var. E, yetkili abilerin sesi yok.